Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün biz ne yapıyoruz?
Biz bugün ne yapıyoruz Ceren?
Neydi?
Neydi sence? Poğaça.
Poğaça!
Evet, poğaça yapıyoruz. Biz bugün Ceren'le poğaça yapacağız, değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi önce ne yapalım o zaman? Bir suyunu dökelim. Burada malzemelerimiz hazır. Hepsini hazırladık. Suyu dök anneciğim.
Dök, aferin.
Aferin.
Çok güzel.
<laughs> Şimdi e, sütü dökelim.
Hı.
Al sütü. Yavaş yavaş al ama dökme. Evet, sütü al.
Dökeyim mi?
Dök anneciğim. Evet, aferin. Şimdi sıra mayayı da dök anneciğim.
Mayayı mı?
Evet, o maya gördüğün gibi. Evet, hamur kabarsın, kocaman kocaman olsun diye maya kullanıyoruz.
Döktüm. Döktüm anne bak.
Döktün mü? Şimdi bunu bir güzel karıştıralım.
Ben karıştıracağım.
Bunu da karıştır. Hadi karıştır bakalım.
Ben karıştıracağım.
Karıştır, karıştır, evet. Karıştır. İyice birbirine girsinler güzelce.
Created with free version for non-commercial use.
Evet.
Yeter mi?
Biraz daha karıştıralım. İyice maya erisin. Hemen bunu karıştırıp gelelim. Evet, karıştırdık biz bunu. Şimdi ne yapacağız?
Ne?
Onu bana ver anneciğim.
Al.
İki kaşık şeker koyacakmışız.
Ben koyacağım.
İki kaşık koyamazsın ki sen.
Ben koyarım.
Sen dur bir dakika şeker. Hayır, ona değil. Onu bir bırak anneciğim.
Hı.
Şey yapalım. Ben koyayım bunu, tamam mı?
Ben koyacağım.
Bir elini çek anneciğim. İki kaşık ben koyayım. Bir.
İyi.
Ceren elini çek annem.
Mı?
Elini çek anneciğim.
Ben de ben de yapacağım.
<laughs> Biliyorum sen yapmak istiyorsun ama bunları sen yapamazsın. Dur bir dakika.
Tamam anne, yeter.
Evet, bunu buraya koyalım.
Şimdi ben, ben tutacağım.
Şimdi bir kaşık da tuz. Hadi bir ondan bir tane az at ama. Al koy bakalım. Doldur. Bir, hay çok az oldu. Biraz koyman gerekiyor. Koy. Doldur iyice. Tamam, onu sen dök. Biraz da ben dökeyim.
Tamam dök. Ama çok dökme.
Yok.
Ay çok döktün.
Evet, yok anneciğim, çok dökmedim. O sana öyle geliyor. Bunu da karıştıralım.
Ben karıştıracağım.
Hadi sen yağ dök. Bak orada yağ var. Onu al, bunun içine dök bakalım. Yavaş yavaş. Hayır, dök bakalım.
Yeter mi?
Hepsini dökmen gerekiyor. Oy. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Hızlı hızlı döküyor ya.
Şimdi bunu.
Hayır, ona en son. Bir dakika bekle anneciğim.
Tamam.
Şunu da, yumurtanın akını da koy. Tabii sen hepsini birbirine kattın ama evet, onu da dök. Yumurtanın sarısıyla beyazını ayırırken Ceren birbirine kattı ikisini, değil mi Ceren? Hayır, onu dökmeyeceğiz. Onu poğaçanın üzerine süreceğiz anneciğim.
Tamam.
Evet. Şimdi bunu böyle güzel güzel karıştıralım.
Karıştı.
Elini çek anneciğim.
Karıştı.
Evet, karıştırıyoruz.
Anne çok güzel oluyor.
Evet, çok güzel olacak.
Tamam.
Şimdi ununu da dökelim.
Ben de yapayım. Onu mu?
Un, unu sen dökemezsin. Nasıl dökeceksin?
Kaşıkla.
Biz bunun, dur bir dakika. Ununu da dökelim o zaman, yoğuralım, ondan sonra gelelim, tamam mı Ceren'cim? Bunu unu dökelim, hamurunu yapalım, sonra gelelim hamuruyla beraber.
Tamam. Evet.
Evet, bizim hamurumuz hazır.
Evet.
Yoğurduk, bitti. Şimdi evet, Ceren de arada götürüyor. <laughs> Şimdi bu bir saat dinlenecek.
Hı?
Sonra da Ceren'le poğaça yapımıza geçeceğiz değil mi Ceren'cim? O zaman bu dinlensin. Bir saat sonra da geliyoruz.
Anne sana bir şey diyebilir miyim?
Evet de bakalım.
Bak bunu elimize böyle yapıyoruz ya.
Evet. Evet.
Bak el izlerimiz çıkıyor.
Evet, hamura böyle yaparsak elimizin izi çıkar. Ama yapmamalıyız. Çünkü bu mayalı bir hamur. Mayası iner o zaman değil mi?
Evet.
Hadi bu bir saat dinlensin, sonra gelelim.
Tamam. Bir gün ne yapıyor?
Evet, şimdi biz şimdi ne yapacağız?
Evet. E böyle peynirleri dökeceğiz.
Her şeyimizi hazırladık. Hamurumuz da mayalandı, dinlendi.
Hamurlarımız döküldü. Evet.
Şimdi bunları poğaça yapacağız.
Evet.
Biraz sana vereyim Ceren.
Ver.
Al bakalım.
E bakalım.
Biraz da ben alayım.
Al. Çok normal.
Şöyle biraz güzel bir poğaça yapalım.
Tamam. Açıyorum ben içine.
Yap bakalım, nasıl istiyorsan öyle yap. Biraz peynir koyalım içine.
Ben de. Ben kendim koyarım.
Sen de koy bakalım. Nasıl istiyorsan öyle yap bakalım Ceren.
İçine. Ay alamadım. Çok aldım.
Evet. Bak benimki oldu. Bak.
Ben iki de yapıyorum birazcık ama.
Çok güzel oldu. Seninkine bakalım. Sen de yap bakalım nasıl olacak Ceren.
Böyle mi?
Hı hı. Oh, bak nasıl oldu.
Güzel.
Hı.
Ben kendimi yapayım.
Evet, böyle böyle yapıyoruz.
Ben biraz.
Yapamadın ki.
Anne ben böyle böyle oynayacağım.
<laughs> Hadi yap o zaman sen kendine. Şunları yapalım, hemen gelelim değil mi Ceren'cim?
Evet, çok komik.
Evet, hepsini hazır ettik değil mi Ceren? Son bir tane kaldı.
Anne ben
Bunu da sen al Ceren. Biraz da kaşar peynir koy içine. Hadi yap bakalım.
Anne ben nasıl yapabileceğim?
Böyle aç. Hadi yap o zaman istediğin gibi.
Hayır.
Nasıl yapacağım diyorsun. Hadi yap.
Anne al sen de bunu oyna.
Tamam, hadi sen yap onu. Oynamayacağız. Hemen yapıp oraya koyacaksın. Evet, bunu az önceki yaptığım bu muydu, bu muydu senin?
Ee, oldu.
Hangisiydi?
Şu.
Bana ver, burada kalsın. Hadi sen onu yap bakalım. Dur bir ben sana şeklini açayım. Sen sadece koy, kapat. Hadi bakalım, koy bir, bir tane kaşar, biraz kaşar peynir koy.
Hayır. Tamam.
Hadi koy bakalım.
Tamam şimdi.
Evet, kapat onu.
Böyle mi?
Evet, aferin sana. Çok güzel oldu Ceren. Şimdi buna yumurtanın sarısıyla küncülerini dökelim. Tamam mı anneciğim? Dur sana bir ben vereyim.
Ben de yapacağım.
Burada bu yumurtanın sarısı.
Ve.
Bunlar da siyahla beyaz küncülerimiz.
Tamam.
Tamam mı? Sen e, bu fırçayı al. Şunu al. Sen şey yap. Yumurtanın sarısını sürebilir misin yoksa bunları mı atacaksın? Hangisini yapacaksın?
Ee, bunlar, bu ne?
Sürebilecek misin? Bak şöyle yapacaksın. Ver bana bir sana göstereyim mi? Bunu böyle karıştırıyoruz.
Hı.
Sonra böyle hepsini böyle yavaş yavaş sürüyoruz. Ama tepsiye dökmüyoruz, tamam mı?
Tamam.
Böyle yapacaksın.
Dökmeyecek. Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.
Ayağını çek bir. Hı, hadi yaklaştırdık, yap bakalım.
Dökmeden.
Evet. Aferin sana. Çok güzel yaptın. Böyle hızlı hızlı sürmen gerekiyor ama. Biz bunların hepsini sarısını dökelim.
Tamam anne.
Evet, Mehmet geldi. Son bir tane kaldı. Onu Mehmet yapmak istiyormuş. Hadi bakalım onu da Mehmet yapsın.
Anne bak. Hadi bak.
Hamurla oynuyor. Bu kızla ne yapacağız biz bilmiyorum. Yaptın mı? Tamam, aferin. Şimdi küncülerini dökelim.
Ben dökeceğim.
Gel.
Önce ben dökeceğim.
Dur bir dakika anneciğim, bekle.
Anne bunları nereye süreyim?
<laughs> Elini yıka gel. Koş.
Anne bir dökelim.
Hayır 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 bekle. Öyle değil. Öyle yaparsan çok gider. Bak böyle küçük alacaksın.
Hı.
Şöyle yapacaksın. Gördün mü? Böyle yapacaksın. Hı. Az az ama çok az. Böyle. Evet.
Hı.
Gördün mü?
Evet.
Bak bak Ceren. Böyle yapıyoruz.
Acaba ben niye koyamıyorum?
Az az koyacaksın. Çok koyarsan
Mehmet gel.
olmaz.
Tamam.
Bak.
Çok güzel.
Az koyacağız.
Annem biraz daha koyalım mı şuna? Şuna şey beyaz koymadık.
Ben beyaz koyuyorum. Siz siyahları koyun.
Anne bitti.
Hadi koyun bakalım. Evet çocuklar. Çok güzel bir poğaça oluyor değil mi?
Evet.
Ellerinize sağlık anneciğim. Çok güzel oldu.
Evet.
<laughs>
Ben yapıyorum.
Hadi yapın bakalım.
Ay.
Tamam, hadi bu nereye gidiyor?
Fırına.
Fırına atıyoruz bunu. Hadi atalım. Pişince de görüşürüz. Nasıl pişecek, nasıl yumuşacık olacak acaba, değil mi?
Bay bay.